Evet arkadaşlar, bugün serinin devamındayız. Sanıyorum ki beşinci bölümdeyiz. Bu bölüm daha ne yapacağımızı planlamadık. Yanımda Metehan var. Evet, onun ses gelmediği için o <clears throat> yazmak zorunda. O aslında normalde ses iyi geliyor. Sonra e, YouTube'a yükleyince videoyu bayağı değişik bir hal alıyor ses. Hiç anlaşılmıyor. Onun için şimdi başlayacağız videoya. Hadi başlayalım o zaman. Gel, ne yapalım Mete? Kaç tane kılıç yaptım? Bayağı bir yaptım ya ben. O senin demir kılıç bayağı bir şey olmak üzere ya. Bir kırılmak üzere. Gel e, şey arayalım, demir. Iron. Gel hadi. Nereden çıkabilir? Sen git, geliyorum.